Evet, bazı olayları anlatmak için e, video çekmeyi tercih ediyorum. E, son günlerde yine Kahramanmaraş birinci Amatör'le ilgili çok sayıda soru alıyorum. E, çektiğimiz videoları izlerseniz olaylardan daha çok e, bilginiz olur. Bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Kahramanmaraş birinci Amatör Lig'de e, maçlar tabii ki de oynanacak. Ama e, stadyum futbol sahası sorunlarından dolayı bir türlü tarih verilemiyor. E, bu ayın sonunda otuz Ekim'de Doğukent futbol sahası ihaleye çıkacak. Batıbak futbol sahası tribünle beraber inşaatı yapılacaktı. Ama şimdi önce zeminin değiştirilmesine karar verdi. Tribün daha sonra yapılacak. E, Ferüs sahası e, verildi. Şu an teslim alındı. Orada da önüm, e, önümüzdeki hafta on sekiz ligi başladığı zaman maçlar orada, orada oynanacak. Yani e, tesislerin ve sahaların ihale durumuna göre Kahramanmaraş'ta birinci amatörün başlama tarihi belli olacak. Merkez bir futbol sahası da yine ilerleyen günlerde e, ihaleye çıkacak. Yani şu anda birinci amatör kümenin başlaması için e, futbol sahalarının bir an önce yapılması gerekiyor. Ama e, çeşitli yöntemler de var tabii. Bu arada Türkoğlu'nda saha yok. Pazarcık sahası, e, Göksu sahası, Avşun sahası da yine tadilat görecek sahalar arasında. E, bu tip videoları almak için e, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.